Merhaba arkadaşlar. Bir eğitim videosunda yine birlikteyiz. Bir önceki videomda programın kullanmasını çalışmıştık. Programın nasıl çalıştığını, verileri nasıl yerleştirdiğimizi, nereden aldığımızı, sonra ek bilgileri nereden edinip nasıl, hangi bölümlere manuel olarak girdiğimizi, gerisini otomatik olarak programın kendisinin hesapladığını anlatmıştık. Şimdi özellikle hem model olarak aldığımız Polisan Holding'i bilançosunu model şirket olarak kullanıyoruz. Burada en son girilmesi, manuel olarak girilmesi gereken cari fiyatları, borsada işlem gören cari fiyatlarını nereye gireceğimizi ve net işletme sermayesi de eğitim konumuz olacak. Evet, en son hisse değeri bölümünde TradingView'den, bu şirket ya bu siteden beta verisini gireceğimiz yeri göstermiştim. Şimdi arkadaşlar Polisan Holding'i TradingView'den açıyoruz. Evet, betası 1.47'ymiş ve en son 3.76'dan fiyatlanmış. Evet, 1.47 beta'ya sahipmiş Polisan Holding ve en son kapanışı 3.76'dan fiyatlanarak kapanmış. Şimdi hemen giriyoruz. Bakın 1.47. Geçen videomuzda, eğitim videomuzda burayı girmiştik. Şimdi kaç liradan fiyatlanıyormuş? 3.76'dan fiyatlanıyormuş. Nereye diye yazıyoruz? En son fiyatını 2020 yılına ait olan yere yazıyoruz. Evet. Kapanış fiyatı en son. Yani bu programı, bilançoyu, finansalları incelediğimiz dönemdeki fiyatına bakıyoruz. Buraya giriyoruz. Kırmızıyla olan yere. 2019'u tekrar aynı siteye giriyoruz. Fiyat grafiğinden Ekim ayını, evet 21 Ekim, şurası 31 Ekim, son Ekim, işte bilançonun açıklandığı tarihler 25 Ekim. Bakıyoruz, gördüğünüz gibi bakın 2.59 2.60 oynadığım yerde 2019'un bu tarihlerinde, Ekim'in bu tarihlerinde 2.60 liradan, 2.60 kuruştan fiyatlanıyormuş. Onu da 2019 kısmına yazıyoruz. 2.60. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yaptı bu bize? Bu fiyatlar doğrultusunda hem piyasa değerini verdi. Piyasa değerini verdi şirketin. Hem defter değerini verdi. Hem piyasa değerinin defter değerine oranını verdi. Aynı zamanda da hisse başına defter değerini verdi. Ve öz kaynak verimliliği ortaya çıktı. Bir başka bir şey daha çıktı. Bakın bu veriler doğrultusunda fiyat kazanç oranı 4.88'miş. 2019'da bu fiyatlamayla da bu verilerle fiyat kazanç oranı 6.03'müş cari dönemde. Peki bizim burada bu fiyat kazanç oranını değerlendiren bir gerekçeli fiyat kazanç oranı muhasebemiz var. Şimdi bakıyoruz 4.88'i o dönemde düşük olarak bize işaret ediyor arkadaşlar. 2020'deki 6.03'ü bakıyoruz, onu da düşük olarak değerlendiriyor. Yani her ne kadar 4.88 geçen yılda, geçen dönemde 6.03 cari dönemde fiyat kazanç oranına sahip olmuş olsa da aslında fiyat kazanç oranının bize düşük olduğunu program söylüyor. Eğer yüksek olsaydı burada bize yüksek diye yazacak, kırmızıya dönüşecek, ikaz edecekti. Başka bir şey daha veriyor. Temettü ödeme oranlarını veriyor. Bakın bir önceki dönemde dağıtılmamış karları 15.396 milyonken %61 oranında üzerinde temettü bulunuyormuş. Cari dönemde bu 15 milyon 41 milyona yükselmiş ama temettü ödeme oranı %61'den %12'ye, 12,5'a gerilemiş arkadaşlar. Ben genelde en düşüğünü %10'u alıyorum. Şayet bu temettü ödeme oranı %61 cari dönemde olsaydı, yani önceki dönemde değil de cari dönemde, bu dönemde %61 bir temettü ödeme oranı karşımıza çıksaydı, o zaman bakın burada kırmızıyla dağıtılabilir temettüler var. Görüyor musunuz? %10 olarak benim en maksimize aldığım değer. O zaman ben bu değerin en az, en düşük, yani sağlamcı arkadaşlar, borsada hisse senedi alırken gerçekten riski çok yüksek bir piyasa. Her zaman bastığınız yeri en az 2 kere tartacaksınız. Sağlam mı değil mi diye. Çünkü burada kaybedeceğiniz deniz kenarından topladığınız çakıl taşı değil arkadaşlar. Çoluk çocuğunuzun rızkı, sizin emeğiniz, alnınızın teriyle helal kazandığınız para. Dolayısıyla bu alnınızın teriyle bu ekonomik şartlar altında zorla kazanılan parayı burada çok kolay çakallara kaptırmamaya imtina edeceksiniz. Özen göstereceksiniz, dikkat edeceksiniz. O yüzden bu piyasada bastığınız yeri 2 kere hatta 3 kere yoklayacaksınız. Sağlam, en sağlam zemine adım atmaya bakacaksınız. Yoksa çıkarken çok az kazanırsınız ama düşmeye başladığında bir kazanıyorsanız düşerken 5-5 kaybetmeye başlarsınız arkadaşlar. O yüzden kaybedilen burada sizin emekleriniz, alnınızın teri, helal lokmalarınız, helal kazançlarınız. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. O yüzden ben bu %61'in tamamını buraya değil, en kötü senaryoyla yarısını koyuyorum. Yani şimdi diyelim ki %61 temettü ödeme oranı geçmiş yıl değil de cari dönemde, bu dönemde olmuş olsaydı, o zaman ben bu %61'in %30'unu alacaktım. Bakın hissenin olması gereken fiyatı 4 lira 45 kuruş olacaktı. Yani hisse her ne kadar piyasada, borsada 3.76'dan fiyatlanıyor olmuş olsa da biz diyecektik ki işte o zaman programın bize diyecekti ki hisse ederinin altında işlem görüyor. Asıl olması gereken bu finansallar doğrultusunda 4 lira 45 kuruş diye bize burada olması gereken değerini verecekti. Veriyor arkadaşlar.
Evet, şimdi bakın 4.45 ne olacak? Ben en asgarisini alıyorum. Dağıtılabilir temettünün zaten %12'lik bir temettü ödeme var. Bunun yarısını alırsak şu atmosferde 0.89 kuruşa, yani nominal değerinin altına gelir. Bu da bir holding şirketi olarak büyük bir haksızlık olur. Olmaz mı? Olur tabii ama her ne kadar 3.76'dan borsada fiyatlanıyor olmuş olsa da bu veriler doğrultusunda programımız bize hissenin ederinin 1 lira 48 kuruş olduğunu işaret etmekte. Yani ederinin üstünde fiyatlanıyor. Dikkat edin diyor programımız, uyarıyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, öz kaynak verimliliği. Yani şirket öz kaynak verimliliğini bir yılda nasıl değerlendirmiş? Benim için önemli bir kaynaktır bu. Bu öz kaynak verimliliğini lütfen dikkat edin, önemseyin. %15 bir artış sağlamış. Hissenin fiyatıyla mukayese ettiğimizde %15'e karşılık hisse fiyatı %44,5 artış göstermiş. Peki programın bize olması gereken değeri verdiğinde %17 bir artış diyor. Dolayısıyla bakın öz kaynak verimliliği ile programın olması gereken fiyat değerlendirmesi birbirine okeyler ölçüde. Şimdi %15'ten %44 fiyatlaması öz kaynak verimliliğiyle aynı paralelliği ne yazık ki taşımıyor. Piyasa değeri de aynı şekilde. Peki piyasa değerini belirleyen ne arkadaşlar? Piyasa değerini de belirleyen işletmenin borsada işlem gördüğü hisse fiyatıdır. Bakın şimdi piyasa değeri nasıl etkilenecek? Hani piyasa değeriyle defter değeriyle hisse senedi tercihi yapılıyor ya, bakın. Şimdi 3.76'dan kapanmış. Diyelim ki 3.76'dan fiyatlanırken piyasa değeri neymiş? 2.851.960'mış. Yani şu fiyata göre. Diyelim ki bu 1.48 olsun. Yani ederinde işlem görüyor olmuş olsun. Bakın arkadaşlar, 2.851.960 nereye düşecek? Hemen piyasa değeri etkilenecek. Bakın şimdi 2.851.960 unutmayın, dikkat edin. Evet, 1.48 olması gereken değeri giriyorum. Bakın Nereye geldi? 1.122.580 oldu piyasa değeri arkadaşlar. Fiyat kazanç oranı ne oldu? 2.37 oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar 3.76 son kapanış fiyatlamasını girdiğimde bakın cari oran ve piyasa değeri nasıl değişiyor? Yarı yarıya değişti. 2'den 6'ya yükseldi. Fiyat kazanç oranı, piyasa değeri de 1.122'den 2.851.960'a tekrar ilerledi. Yani piyasa değerini de belirleyen işletmenin borsadaki işlem gördüğü fiyattır. Piyasa değeri sürekli değişkendir. Niye? Fiyatlama fiyatı borsada sürekli değişkenlik gösterdiğinden. Fiyat kazanç oranı da aynı şekilde. Ama öz kaynak verimliliği bakın değişmez. 1.48 %15'ti. Gene bakın %15 olarak geriye yerinde duruyor. Yani öz kaynak verimliliği değişmedi ama piyasa değeri yarı yarıya değişti. Fiyat kazanç oranı 3'te 2 oranında değişti. Arkadaşlar umarım bu eğitimler, anlatımlar sizlere fayda sağlıyordur. Şimdi geçelim net işletme sermayesine bakalım arkadaşlar. Evet, bu finansallar doğrultusunda net işletme sermayemiz ne yapmış? Son derece bir kötü performans net işletme sermayesinde POLİSAN Holding. Niye? Net işletme sermayesinin %128'lik kısmı faaliyetlerde yitirilmekte arkadaşlar. Yani net işletme sermayesini, peki net işletme sermayesi neydi arkadaşlar? Dönen varlıkların kısa vadeli kaynaklara oranıydı. Dönen varlıkların kendisi brüt işletme sermayesiydi. Dönen varlıkların yani brüt işletme sermayesinin ne anlama geldiğini, önemini ve nasıl değerlendirilmesi gerektiğini geçmiş videolarda takip ederseniz, geriye dönerseniz orada önemini ve nasıl değerlendirilmesi gerektiğini takip etmeyen arkadaşlar, henüz bakmamış olan arkadaşlar bakarlarsa anlarlar. Peki, Fon kaynak kullanımına bakalım. Fon kaynak kullanımı ne yapmış arkadaşlar? Fonlarında %31,74 çok hafif bir yükselişle faaliyetlerden elde edilmekte. Yani düşük bir hızla fonların yüzde sadece 31,74'lük kısmı faaliyetlerden elde ediliyor. Ama net işletme sermayesi kadar olumsuz değil. Peki nakit akım tablosuna bakalım. Şuradan. Evet. İşletme faaliyetinden net nakit girişi, dönem sonu nakit artış oranı %365. Son derece olumlu. Yani %100'e yakın ve %100'ün üzeri olumlu olarak değerlendirilmesi gereken bir oran. Esas faaliyetten nakit girişi, yani operasyonlarından nakit girişi, dönem sonu nakit artış oranı da %351 olarak hesaplanmakta. Bu da son derece olumlu. Bakın şirketin dönem karının 47 milyon 289 milyon olmasına karşın, yani şirket gelir tablosunda 47 milyon 289 lira dönem karı açıklamış. Fakat buna karşın nakde dönüştürülen dönem karı 225-226 milyon TL. Dolayısıyla %378 oranında bir artış söz konusu. Bu son derece olumlu, son derece güzel. Şimdi neden hissenin ederinin üzerinde işlem gördüğünü, fiyatlandığını nakit akım tablosu bize söylüyor arkadaşlar. Ne dedik hisse değerine? Dedik ki ederinin altında, ederinin çok üstünde işlem görüyor dedik. Yani ederi, hissenin ederi 1.48 ama hisse 3.76'dan fiyatlanıyor. Peki bu bir manipülatif veya spekülatif bir fiyatlama mı? Yani niye ederinin iki katından da daha fazla bir talep var, fiyatlama var diye incelediğimizde işte bunu bize net nakit akım tablosu, yani para akım tablosu diyor ki arkadaş evet bu şirket her ne kadar 47 milyon küsuratlı bir dönem karı getirmesine rağmen fakat şirketin dönem karı aslında nakit çıkışı gerektirmeyen giderleri de kasada barındırırsak, onları da bir araya getirir toplarsak diğer gider olarak gösterilmesi zorunlu giderleri de çıkarttığımızda dönem karı düşük gözüküyorsa da ama bu paralar şirketin, işletmenin kasasından çıkmadığından, hatta giriş sağladığından dönem karı 47 milyon değil 226 milyon diyor. İşte bu yüzden işletme ederinin üzerinde fiyatlamaya talep oluşuyor. Evet arkadaşlar, bu arada Polisan'ın 3. çeyrek bilançosunu da ve hisse değerini, olması gereken değerini, net işletme sermayesini, fon kaynak kullanımını, nakit akım tablosunu gördük. Şimdi bir de büyümesine bakalım arkadaşlar. Evet, satışlar, reel satışları %30 nispetinde oranında azalış göstermiş. İhracat yüzdesi de çok küçük de olsa, çok yavaş da olsa bir artış var. Yani yurt dışı satışları %3.68'den %4.73'e, %1'lik bir artış sağlamış ama yurt içindeki reel satışları büyümesi ne yazık ki 3. çeyrekte düşük gelmiş arkadaşlar. Bu da tabii dönem karını etkileyen unsurların başında geliyor. Evet arkadaşlar, bir dahaki sefere bir başka finansal tabloların analizinin eğitim videosunda birlikte olmak üzere iyi pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.